Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Eylül ayının ortasına artık geçmeye başladık. Geçtiğimiz günlerde Ikea'ya gittim ve Ikea'da sukulentler vardı. Çok güzel kaktüsler, sukulent karışımı bir böyle üçlü bir saksı vardı. Ondan aldım 30 liraya. Şöyle göstereyim önce. Bir tanesi bu leş kaktüsü. Çiçeğini açtı ve kapattı. İnanılmaz pis kokuyor. Yani leş kokuyor gerçekten. Kurumuş, bozulmuş et, çöp kokusu gibi bir kokusu bulunmakta. Bunun dışında şöyle göstereyim. Bu da daha büyük olan leş kaktüsü. Bunu pazardan almıştım. Bunu da 10 liraya almıştım. Güzel bir çiçeği açılışı var. Onu videoda size aktarıyor olacağım, göstereceğim. Bunu da almıştım. Bu da bundan biraz daha büyük. Bunun dışında bir tane yine böyle güzel kaktüsü var. Bu da güzel renkli çiçekler açıyor. Pembe vesaire, fuşya rengi çiçekler açıyor. Bunu aldım. Bir de burada yine dikenli bir kaktüsüm bulunmakta. Bu da diğer bir üçlünün içinde olan bir bitkimiz. Şimdi ben bunları bir de onu da göstereyim size. Bir de burada yine başka bir sukulentim var. Bu da aloe vera'nın minyatürü tarzında olan bir sukulent sevgili dostlar. Bu da çok güzel yavrular verdi. Bunu A101'den almıştım. Şöyle göstereyim size. Mesela kenarlarda yavruları var şuralarda. Şimdi bunların hepsini Teddy firmasından, mağazasından almış olduğum bir yuvarlak güzel sukulent saksısı var. Ona dikiyor olacağım. Nasıl dikildiği, hangi toprak kullanıldığını da size aktarayım. Şimdi kullanacağımız toprak güzel bir toprak olması lazım. Su çeken, su tutan bir toprak olmaması gerekiyor. Bahçe toprağı ya da işte kirli milli topraklar olmaması lazım. Bildiğimiz böyle elimize dağılan saman gibi bir toprak olması lazım. Bu da genelde biliyorsunuz torf toprağı olarak değerlendirilir. Size hem saksıyı hem de kullanacağımızı isterseniz toprağı göstereyim ve dikme işlemine de başlayalım. Evet, kullanacağım şey bu. Saksı bu. Bunu Teddy'den aldım. Karasu'nun 4.2 litrelik aranjman büyük saksı diyor. Bu sukulentler için çok güzel bir sistem. Burada tahliye delikleri var ve herhangi bir sıkıntı olmadan kullanabiliyorsunuz. Toprak olarak kullanacağımız toprağı şöyle göstereyim size. Bakın böyle kıyır kıyır bir toprak. Toz gibi. Evet. Bunları ben ne yaptım? Bahçede bizim yan tarafta sera var. Kayra Çiçekçilik. Ondan rica ettim. Bu fideleri atmışlardı. O toprakları toplayıp güzelce harman ettim ve bu hale getirdim. Bakın şöyle fide şeklindeydi. Bunu kullanamıyoruz gerçi ama şimdi bunların vitamin değerleri tabii düştüğü için kullanım fide durumunda kaldıklarından dolayı bunu ne yapacağız sevgili dostlar? Vitamin takviyesinde bulunacağız.
Evet. Bu arada böyle basketbol topundan da dekor yaptım buraya. Şurada da var basketbol topu. Onun içine de diğer şeyleri diktim. Akşam sefalarımı diktim. Kullanacağımız toprağı anlamışsınızdır. Mesela şurada benim yine kum katım var. Onun içindeki görüyorsunuz milli toprak şey gibi, çamur gibi ve sertleştiği zaman da bayağı bir sert oluyor. O yüzden buna kullanmıyoruz. Bu derecede yumuşak, böyle pamuk gibi olması gerekiyor. Evet, toprağımızı koyduk. Şimdi buradan gerekli işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Onu da size göstereyim. Evet sevgili dostlar, toprağımızı güzel koyduk. Buraya da üzerine koymak için ek toprak aldık. Öncelikle nasıl bir dizayn yapmak istediğinize karar vereceksiniz. Nasıl bir isterseniz bunu ortaya koyup etrafına mı yapacaksınız, bunu köşeye mi koyacaksınız? Ben bunu ortaya koymayı tercih ediyorum. Çünkü bunlar büyüdüğü zaman tekrardan bunu alıp kenara koyma şansınız olabilecek. Buradan orta göbek kısmını şöyle açıp güzelce yerleştiriyoruz. Ve tam ortaya simetrik bir şekilde bunu koyduk. Daha sonrasında iki tane leş kaktüsümüz olduğu için iki leş kaktüsü bu şekilde, diğerlerini de bu şekilde koymayı planlıyorum. Buradan yine leş kaktüslerimizi çok fazla incitmeden koyacağız. Bakın köklerine. Bunu bu şekilde koyuyoruz. Buradan yine ek toprak alabiliriz. Tabii bunu biraz çevirirsek iyi olacak. Diğer bitkiye temas etmesini engellemiş oluruz. Şu şekilde. Tabii buna su da geldiği zaman biraz daha çökecek ve aşağı oturacak. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntınız olmayacak. Şuraya da şöyle kapatıyoruz. Evet, bunu buraya koyduk. Bunun da karşı noktasına da diğerini koyacağım. Bakın açıp kapattı. Yaklaşık bir 3 gün falan ya sürüyor ya sürmüyor. Köklerini görüyorsunuz. Gayet sağlıklı ve şey yapmış. Çok dibe koymuyorum ki bitkinin kendisi şeyin altında kalmasın. Sulama olduğu zaman toprakla çok temasta bulunmasın.
Bu şekilde bunu da yerleştirdim. Geldik efendim buraya. Bunu da yine toprağını şu şekilde açıyorum. Bir oyukluk yaratıyorum. Bakın şöyle açtık burayı. Bu da dikenli olmasından kaynaklı biraz sıkıntı olacak ama elimizi şöyle atalım. Bunu da güzel bir şekilde buraya yerleştirdik. Buraya desteğini de sağladık. Evet. Şimdi koyacağımız yer şurası. Bunu da bu bitkimizi koyacağız. Yıldız olanı. Yıldız gibi olanı. Evet. Bayağı battı. Biraz sıkıntılı. Bunu da size bir formül göstereceğim şimdi. Buradan ipimizi kemente atıyoruz. Bakın hiç elimi değdirmeden aldım. Bunu çoğu kişi bilmez. Size taktik göstermiş olayım. Evet. Yine sağına soluna desteğimizi atıyoruz. Şu boşluklara toprak desteğimizi koyuyoruz. Evet, şunu biraz daha buraya ittirebiliriz. Orası boş kaldı gibi. Buraya hemen desteğimizi koyduk. Evet, şöyle göstermek istiyorum size. Böyle bir sistem yaptık. Arzu ederseniz buraya benim mesela bu begonvilimin altında da yine sukulentlerim var. Şunu da göstermek istiyorum size. Bakın, bu da diğer bir sukulent. Bundan da yine hem köklenmesi için buraya dekor olsun diye de yine koyma şansınız bulunmakta. Bakın bunda buraya bir çubuk koyuyorum. Şöyle batırıyorum. Delik yaptım burayı. Ondan sonra bunu tekrar buraya rahat bir şekilde koyabiliyorum. Bakın buraya istediğiniz gibi dekor yapabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, bu sukulentimizi de koyduktan sonra bu parçayı da yine sukulentimi de buraya yerleştiriyorum. Bakın. Daha sonrasında yine çubuk yardımıyla şöyle koyacağım. Oraya da yine bakın bu sukulentler de köklenmeye başladı. Bakın. Bunları da yine birlikte olacak şekilde bu ikili kombin şeklinde güzel duruyor çünkü. Yine toprağımızın içine şöyle yerleştiriyorum.
Bakın. Bu da var. Boş gördüğümüz yerlere yine bir ek takviye yaparsanız iyi olur. Çünkü birazdan bunu sulayacağım. Suladıktan sonra da göreceksiniz bir şey olacak. Çökmeler yaşanacak. O zaman yine artı olarak takviye yaparsınız. Evet arkadaşlar, sulayıp geldim. Toprağımızı çok hafifti, hafiften ağırlaştı. Alt tarafından da şeyi boşalttım, suyunu boşalttım. Şimdi gördüğünüz gibi çok güzel bir sukulent saksısı oldu. Bunu balkonunuzda da tutabilirsiniz. İsterseniz de evinizin bir köşesinde, bir masa üstünde olabilir, sehpa üstünde olabilir. Güzelce ne konumuna göre yerleştirip işlem gerçekleştirebilirsiniz. Bakımını gerçekleştirebilirsiniz. Bunlara çok fazla su vermiyorsunuz sevgili dostlar. Çok çok fazla su verirseniz bu kaktüs ve sukulent cinsleri çabuk yumuşayıp bozulabiliyor. O yüzden belirli tempoda suyunu vereceksiniz. Çok aşırı su istemiyorlar maalesef ki. Güneşini ister, güneş severler ve çok fazla da nem istemezler. Sukulentler burada olduğu süre boyunca aşırı nemlilikte bozulabiliyorlar. Çok bakımları kolay esasında normal şartlarda ev içerisinde, ofis ortamlarında bakabilirsiniz. Çok böyle ışık isteyeyim, çok güneş isteyeyim tarzında, su isteyeyim tarzında bir bitki değildir. Bu şekilde yaptık. Bugün de saksımızı oluşturduk. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuza tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.